Mert Baba 34 oyunda ya. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yanımda Burak var. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk.
Bugün PvP atacağız. Kırmızıyım.
Maviyim.
Kanka geç. Bak bu PvP dediğim, bir dakika. Gir dediğimde gireceğiz, tamam mı?
Tamam.
Orada bir tane yer var. Bak.
Bir dakika.
Oklarımız falan var. Siz ne kısar mısın?
Tamam. Kıstım. Ama çok küçülüyor.
Kanki bir tane benim yünüm var şimdi. Ana. Yün var.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Yünüm var. Sen o yünü almaya çalışacaksın.
Alırsam.
Kendi chest'ine götürüp koyacaksın.
Ha.
Tamam mı?
Tamam.
Bak gir dediğimde gir. 1 2 3 gir.
Biz kendimize bir şeyler alacak mıyız?
Nasıl?
Yani savaşacak.
Savaş aldın mı? Almadın mı?
Almadım.
Alsana orada chest'in içinde. Ben girdim mesela.
Tamam, alıyorum.
Ben girip şimdi yününü alabilirim.
Hemen şey alalım.
Taktik.
Kılıç. Bir de ok. Ok demişim, yay.
Hadi bebek.
Geri koymuyor.
Ona ben de uyuz oldum. Geliyorum.
Geliyorum.
Bak orada odada chest var.
Burada chest yok ki. Ha, yukarıda yukarıda, tamam.
Yukarıda değil bak, ok atıyorum şimdi. Oralarda.
Atsana bir daha.
O kapıda kapı var orada.
Ha. Ha, şurada.
Evet.
Tamam. Onlara girip alacağız.
Ben aldım mesela.
<laughs> Abi. Çabuk çabuk çabuk, kendi yerine kendi yerine.
Hayvan gibi vuruyorsun. Git şimdi o abi tamam. Git o yönü şimdi kendi yerine koy. Ve beni bir daha öldürmen lazım.
Şimdi aldım ve koydum.
Bak aldın mı? Tamam gel bir daha beni öldür. Öldürmediler mi? 3 kere oynayacağız bunu.
Tamam.
1-0 daha öne geçemedim. Çünkü daha beni öldüremedim.
Ses mi kız?
Abi gördü beni. Oo, headshot.
Vurmadı ki mo.
Vurdum ki.
Ben de. Abi çok kötü attım.
Abi kaçsana ya.
Yeter amına koyayım. O abi hayvan gibi vuruyorsunuz. Vuramadım.
<laughs>
Makro.
Hayır. Hayır. Kanka benim hani bir tane blok vardı ya. Aa, ben nerede doğdum?
He? Abi oradan ben de geldim oradan. İtemlerini al gel. Bak şimdi ben kendi yerime koydum.
Ne?
Koydum ya.
Benimkini de mi?
Evet.
He.
Sen artık biz onları elleyemeyiz. İkimizden biri ölürse kaybeder.
Tamam.
Hayvan kaç 64'lük ok alıyor.
Bir.
Hı, tamam. Şöyle. Şöyle parkur yapıyorum ben şu an.
Ben şu an seni göremiyorum mesela. Neredesin lan? Aha. Okluyor. Aha.
Güle güle. Gördün mü lan?
Gördüm. Abi benimkiler sana yetişmiyor ki. Yine vurdum.
Bir de yetişmiyor dediğim ne? Sen açık alandasın. Açık hedeftesin. Ben değilim.
Oklarım çok yakınından mı düşüyor?
He?
Oklarım çok yakınından mı düşüyor?
Şu an tam yanındaki demire düştü.
Şu an. Bak atıyorum buna bak.
Aşağı, ta aşağı düştü.
Bu.
Yukarı.
Bu.
Tam altıma geldi. Benim bu.
Tam altıma.
Bu.
Yanımdan geçti.
Bu.
Demirde. Demirde.
Abi gelmiyor ki.
Senin okun bitecek ha.
Daha 3.64'lük daha yok.
39 tane oku var. Benim 44 44. Yani 68 değil. Allah beni belamı versin. 88.
<laughs> Abi vurdu ya. Oha aşağı düşüyormuşum. Hayır. Aşağı düşüyormuşum lan. Oha buraya vallahi sen oklamışsın. Alayım ben şuradaki okları. <laughs> 52 tane oldu vallahi. Aşağı in, aşağı in, aşağı in, aşağı in. Ya.
Öyle şarjım biter.
Hı, tamam. Gelme ha.
Geliyorum ki oğlum.
Neredesin?
Acaba neredeyim? Arkadaşlar biz bir videoyu durduralım. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Artık kim ölürse kaybeder.
Abi giremiyorum. Yavaş gel yavaş. Sen kimi vuruyorsun ha? Sen kimi vuruyorsun?
Sen aşağıdasın ya, daha avantajlısın.
Hop. Yani. Ok atmadım sanki. Abi geliyordu. Aha. Headshot çekti adam. Sen böyle beni vuramazsın. Ana vurdu ya lan. Aa, kaçamıyorum. Bari yerdeki okları alayım.
Ya alma lan.
Zaten 50 tane vardı.
Ha, benim okum bitecek. Bir 30 tane, ay 50 tane falan var.
Benimki 55.
Benimki 40. Bir dakika. 51, 52, 51 tane var.
Çok sinirlendirdin ha.
Abi bu ne? Ölmüyoruz ki.
Ne yapayım abi, gel. Aşağı iniyorum ben de.
Gelme, hayır. Bu ne la?
Bekle, geliyorum. Oraya gitmek yok kanka, gel gel.
Ama okum bitti.
Ok alamazsın, hayır alamazsın.
Ah be. Neyse 56 tane var.
Bir de okum bitti diyor.
Kendi şunu.
Oğlum geliyorum lan artık, yeter. Sus lan.
Aha.
Mal düştü. Ben diyorum yukarı çıkma. Okum bitti zaten 39.
<laughs> Düşüyordu, sen beni kurtardın kanka. Ne yapıyorsun lan sen orada he?
Geliyorum lan.
Oha.
Geliyorum oğlum.
Oğlum senin de niye içinden kaçtın öyle? Oha. Gelme. Gelme bak. Dayak yersin bak. Bak gelme. Öldürürüm.
Hı?
Öldürürüm. Hop yavaş gel yavaş.
Yemek de vermemiş. Tamam base'ime gidiyorum abi. Nereden o? <laughs>
<laughs> Vay.
Abi bir kalp.
Orada vuramayacağım ben. Orada vuramayacağım ben.
Abi yarım kalp.
Abi. Abi.
Bir kalp.
Hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan. Aa 3 kalp 3 kalp 3 kalp 3 kalp 3 kalp.
Dondun.
Oğlum sen de bende doğdun.
Bakayım.
Aha 3 kalp.
G G G G G G Clash.
Oğlum senin daha kalbin varmış.
Flash. Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geliriz. Böyle videoların daha devamını istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.